Mobidictum'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Last Day on Earth oynarken köpeklerin kutulardan nasıl çıkarılacağını ve nerelerde bulunabileceğini göstereceğiz. Şimdi köpekleri bulmanın iki yolunu bulunuyor. Basit şekilde, yani en basit şekilde iki yolu bulunuyor. Birincisi bu ormana falan gidince, yani ilk olarak gittiyseniz biraz etrafta dolaştıktan sonra peşinize bir köpek takılıyor. Bu köpeğe eğer sahiplenirseniz, yani E'ye basarsanız bu köpek artık sizin çantanıza geliyor ve kutu şeklinde duruyor. Birincisi yani şu ormanı falan gezmek ilk geldiğinizde. İkinci yol ise burada bakın, şuradan bu kırmızı yerden bir tane zombi salgını gelecek. Bu zombi salgını gelince, zombi sürüsü gelince, yani süresi bitince bizim eve ulaşınca zombiler bizi, yani evimizi falan yıkmaya başlıyor varsa. Yıkmaya başlıyor ama yani ilk olarak şurada şöyle gelelim. Şurada yani zombi salgını bittikten sonra tam şu noktada bir tane köpek beliriyor ve duruyor. Siz gelip yine önceki köpekte olduğunuz gibi gelip yanına E'ye basınca bu köpeği artık yine çantanıza alabiliyorsunuz. Şu şekilde çantada duruyor. Peki şimdi bu çantayı nasıl kullanacağız? Bu çantayı kullanmadan önce yani kullanabilmek için ilk başta bizim şöyle bir dog crate denilen bir şeye ihtiyacımız var. Bir barınağa ihtiyacımız var. Köpekler burada yaşıyor, burada besleniyor ve burada büyüyor. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Şu altta blueprint simgesi var. Sizde muhtemelen mouse'umun imleci gözükmüyor ama altta şu İngiliz anahtarı mı deniliyor? Ondan artık her neyse. Blueprint sekmesine basıyorsunuz. Blueprint sekmesinde aşağı gelince biraz şurada bir dog crate var. Sol alt köşede. Şimdi bu dog crate yapınca artık içinde köpekleri barındırabilmenize yarıyor. Bu köpek yani bu dog crate olmadan köpeklerinizi maalesef kutulardan çıkaramıyorsunuz. Bunun için işte 20 tane odun gerekiyor. Bunu şu yukarıda hatchet denilen şeyle işte ağaçlara vurarak alıyorsunuz. Yine burada en sağda taş var. Yine kayalara böyle pickaxe'le kayalara vurarak alıyorsunuz. Burada ortada bant var ve sol altta metal parçası var. Bunları ise yine o ormana gittiğiniz gibi farklı yerleri gezerek işte farklı kutulardan falan etraftan hani arayarak bulmanız gerekiyor. Bunları craft şansınız yok. Bunları aramanız gerekiyor başta. Bunları arayıp bulduktan sonra, yani hepsi elinizdeyken, hepsi çantanızdayken buraya craft tuşuna basıyorsunuz ve bu sizin çantanıza geliyor böyle. Çantanızdan da böyle gelip kuruyorsunuz bir yere. Ondan sonra artık içinde herhangi bir yerde olsun, hem dışarıda olsun hem içeride olsun fark etmiyor.
Çantanıza gelip burada köpek kutusu kutuya basıp Open'ı artık açabilirsiniz. Open tuşu geliyor. Open tuşuna basıyorsunuz. Ve buradaki şeyler ayarlanmıyor. Sadece ismi ayarlayabiliyorsunuz böyle. Bunlar zaten köpeğinizin türü artık. Ayarladıktan sonra işte ismini de yazdıktan sonra köpeği işte kulübeye gönder diyorsunuz. Ve artık köpeğiniz kulübede. Bakın burada 3 tane köpek oldu artık. Peki buna durun, şunu öldüreyim hemen. Çünkü işimize yarayacak. Bunun içinde et var. Bu et köpeklerin beslenmesine yarıyor. Peki nasıl besleniyor? Yani şurada geliyorsunuz buraya. Burada bakın belli bir saat var değil mi? Bu saat siz şurada et, tavuk eti ve köpek yemeği verdikçe artıyor. Vermeden sürekli olarak düşüyor. Bunu arttırmak için ise geliyorsunuz. Şöyle bir tane eti üzerine koyuyorsunuz. Ve bakın bir saatlik arttı. Böyle böyle sürekli et vermeniz gerekiyor. Köpekler gelişene kadar. Köpekleri yani eğer vermezseniz köpeklerin gelişimi duruyor. Köpeklerin gelişimini nereden bakıyorsunuz? Köpeklerin gelişimini de şuradan bakıyorsunuz. Buraya E'ye basıyorsunuz. Burada bir sayfa açılıyor. Bakın burada 3 tane en son köpek burada bir gün içerisinde büyüyecek yazıyor. İkinci zaten bir iki saat önce koymuşum. En erken de bu Rocco. Rocco 3,5-4 saat içerisinde büyüyecek. Ya buradan da böyle gelişimlerinizi görebiliyorsunuz. Tabii bunlar için yani burada beslenmeleri için yine sürekli olarak etraftan geyik falan avlamanız gerekiyor. Yani yanınızda böyle menzilli silahlar bulundurmanız veya şuradan yine ok yapmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Peki bu köpekler ne işe yarıyor? Bu köpekler mesela en basitinden yine örnek veriyorum. O ormana gittiğiniz gibi farklı yerlere gittiğinizde bazen geçiş olmuyor mesela. O geçişin olması için mesela sadece köpeklerin girebileceği delikler bulunuyor. Bu köpeklerin girebileceği deliklere yanınızda köpek varken köpeğe emir veriyorsunuz. Gidiyor o sizin yerinize oraya basıyor ve kapıyı açıyor. Yani size bir giriş sağlıyor orada. Veya işte farklı türden köpeklerin çok fazla hani çok değişik yoldan ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Yani bu işte kapı açma meselesi bunlardan sadece bir tanesi. Köpeklerin kutulardan nasıl çıkaracağını gösterdiğimiz videonun sonuna geldik. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yorum kısmında nasıl bir rehber istiyorsunuz bunu da ayrıca belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.